Efsun?
Emir'cim hayırlı uğurlu olsun. Seni yeniden bekarlar arasında göreceğiz demek ki. <laughs> Ay, sen zaten bizim için hep bekardın. Ama neyse, az önce bizi dakikalar içinde şoktan şoka sürüklemeyi başardın. Biz sandık ki evleniyorsun ama meğerse evliymişsin. Bu da boşanmaymış. <laughs> Ay. Evet. Çok hızlısın.
Neyse ya, ne olduğunu ben hiç anlamadım ama çok güzel parti. Çok eğlenceli. Teşekkür ederiz. Hadi.
Hı hı.
Evet, hadi. Hadi.
Görüşürüz.
Emir, te- tebrik ederim. Ne denir ben bilemedim şimdi.
Yani bu duruma ne denir ben de bilmiyorum ama sana söylemeye çalıştım. Beni dinleseydin öğrenirdin.
Yok canım, ne diyeceksin artık zaten. Neyse olsun.
Evet, şu andan itibaren üzüntü, acı, stres, öfke gibi bana ait olmayan bütün negatif duyguları arkamda bırakıyorum. Tertemiz, yepyeni bir sayfa açıyorum.
Hayır. Hayır. Hayır olamaz. Hayır olamaz böyle. Ben öldüreceğim. Ben bu kadını öldüreceğim artık. Hayır böyle bir şey yok. Hayır.
Ay dur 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 gitmeyin.
Hayır. Hayır. Ha?
Gitmeyin.
Ne? Hayır yok. Yeter. Bir düğün daha yapılıyor. Yine ben yokum o düğünde bak. Hem de aynı kadınla. Bak şuna bak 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 bak. Ben böyle bir şeye asla izin vermeyeceğim. Bak.
Serpil Hanım, Serpil Hanım. Yukarıdaki tehlikeli maddelerden alacak mısınız?
Ben o tehlikeli maddelerden daha tehlikeliyim yeter. Sen bak bakayım benim gözlerime. Olacakları seyret.
Ay.
Ay sor. Yüreğime iniyordu onları öyle görünce var ya.
Ay, de bana sor.
Hmm. Soralım bakalım.
Binnur.
Tamam tamam üstüne gelmeyeceğim şimdi. Şokun kıyısından <laughs> yeni döndün. Ama böyle cins cins partiler martiler boşanma partisi ne oluyor yani öyle? Sevda da bir değişik ya, ben sana söyleyeyim.
Yani gerçekten bu kadar mutlu mu boşanma?
Gerçekten bir göbek atmadığı kaldı. Efsoş. Erik seni galiba bu yüzden aradı bütün gün. Aa, ulaşamadı bir de.
Evet. Yanlış anlayacağım sandı herhalde.
Niye kendini bu kadar açıklamak zorunda hissetti ki sana karşı? Ne alaka yani, değil mi? Sana ne ki?
Ne demek sana ne ki? Ya tabii canım. <laughs> Bana ne yani işte.
Ah Efsoş'um ah. Ağzından çıkan başka, gözünden fışkıran başka. Beyaz beyaz giyinmiş gelin gibi. Ne oluyorsa.
Ee, şimdi Şirin.
Hı.
Ee, biz şimdi yani... E,
Evet.
şimdi biz bir süredir böyle birlikte...
Evet.
Yani birlik senle ben böyle...
Senle ben, evet. Yalın haldeki tekil kişi zamirleri, evet.
Ha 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 o yalın haldeki tekil kişi zamirleri işte niye yalnızlar değil mi? Birleşsinler, çoğalsalar mesela. Yani biz de bir otursak, konuşsak ne dersin?
Sen bir yerde rezervasyon yaptır. Bana saati söyle. Ben oraya gelirim. Yani alt tarafı date'e çıkacağız ya. Medeni insanlarız zaten. Aa, hani erkekler netti. Ben hiç pratikte görmüyorum o netliği. Tamam.
Tamam.
Rezervasyon yaptır.
Tamam.
Bay bay.
<laughs> Seni de hiç sevmem. Evet.
Hadi gitsene yanına. Erik üç numaralı bakışını atıyor. Senin yerin benim yanımdır bakışı bu, ben biliyorum. Git git. Geliyor, git git git.
Emir. Bak bu ilk dans şarkımız. Hadi gel son bir dans. Hadi gel. Hatırlıyor musun sen bu şarkıyı? Hı?
Merhaba.
Parti bitti. Çok güzel bir partiydi ama lütfen artık evlerinize dağılın. Hadi kutlama iptal. Bitti bu parti. Müziği kapatır mısınız? Evlerinize gider misiniz lütfen?
Ne?
Hoş geldiniz, hoşça kalın. Evlerinize gider. Gelir misin? Anlatabiliyor muyum? Parti bitti. Lütfen herkes evlerine dağılsın. Hadi sen bir dakika gelir misin şuraya benimle? Gerçekten bu, burada ne oluyor şu an?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun şu an?
Ben mi ne yapıyorum? Gerçekten bu soruyu sor. Burada bir şey yapan ben miyim? Esas sen ne yapıyorsun burada ya? Bana bak. Aynı hatayı ikinci kez yapmana asla izin vermeyeceğim. Anlıyor musun? Hem de aynı kadınla. Asla. Asla böyle bir şeye izin vermeyeceğim. Ben yıllardır sizin boşanmanızı bekliyorum. Anladın mı?
Anne.
Ne var?
Bu boşanma partisiydi.
Kız boşanma var. Hı? Hı? Ha. Yemin et.
Serpil'cim hiç merak etme, bitti o iş.
Rahat ol, bitti.
Doğru söylüyor.
Ne bakıyorsunuz ya? <laughs> Allah Allah. Ana yüreği bu, anladın mı? Bu ana yüreği, öyle toplum baskısı falan ana yüreğine işlemez. Ben yıllardır senin bu kadından kurtulacağın günü bekliyorum. Verin bana o belgeyi, altın varaklı çerçeveye koyacağım, odama asacağım o belgeyi. Anladın mı?
Anne ayıp oluyor.
Çok şık hareket, çok iyi hareket de partiye devam edelim artık hadi.
Hadi et bakalım, hadi. Ya Sevda gerçekten inanamıyorum sana. Hala aynısın biliyor musun? Hiç değişmemişsin. Hala aynı egzantrik hareketler, haller, tavır.
Anne yeter.
Ediyoruz kız partiye devam. Hadi aç müziğini, ben oğlumla dans edeceğim. Ya hadi.
Ne,
Sen de hiç değişmemişsin gerçekten.
Hadi bakalım.
ne yapıyorsun? Yakışıyor mu sana bu hareketler?
Ben mi bir şey yapıyorum?
Of anne gerçekten ne yapıyorsun sen?
Hı, ne yapıyorum? Hı.
Ne yapıyorsun? Bu ne? Ne yapıyorsun anne? Ne yapıyorsun?
Ben mi yapıyorum bunu? Ben mi? Ay. Sen bugün benim yüzümü güldürdün ya. Allah da senin o güzel yüzünü güldürsün. Güzel yüzlü oldun benim. Yakışıklı benim ya. Gel bakayım gel. Oh. Hadi ben şimdi eve geçeyim, tamam mı? Enerji çalışmalarıma başlayayım. Dikkat ettiysen ben evrenle bağlarımı güçlendirdikçe bu mucizeler ikimizin üzerine böyle yağmur gibi yağıyor ya. Farkındasın değil mi bunun?
Çok.
Seni seviyorum.
Ben de seni. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Efsun. Konuşamadık bugün.
<laughs> Evet öyle oldu. Konuşamadık. Değişik bir gündü. Anne ne kadar mutlu oldu boşanmanıza.
Sadece annem mi?
Ben de sevindim desene. Desene ben de sevindim. Aramızda engel kalmadı de. De.
Yani siz de çok mutlu ve memnun görünüyordunuz tabii.
Hı. Ama ben bu senin yüzündeki ifadeye takılmış durumdayım şu an.
Hangi ifadeye?
Gözlerinin içi gülüyor.
<laughs> Ha, onu diyorsun sen. E ben normalde de güleç bir insan olduğum için ondan.
Hı. Yani senin cadı hallerini bilmiyor olsam buna inanırım. İnanırım.
Aşk olsun Emir. Ne cadılımı gördün benim?
Aşk olsun de Emir, aşk olsun de.
Aşk mı olsun?
Ay yok bir şey yok yok. Siz takılın.
Ee, biz gidelim o zaman.
Hı hı. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bir başım döndü.
Ne yapıyorsun kızım sen? Ne yapıyorsun?
Asıl sen ne yapıyorsun ya ninem gibi iyi akşamlar, iyi akşamlar. Ne oluyor? Bir ilan aşk izleyelim dedim. Ay ık mık ık mık.
Sessiz ol, sessiz ol. Duyacak şimdi.
Ay let's go.
Yürü, yürü, yürü.
Oh. Oh. Ay. Oh. Ay. Oh.
Oh. Oh be.
Ah. Oh. Oh. Ay. Bak gör şimdi. Mesaj atacak sana.
Ya niye mesaj atsın? Az önce beraberdik.
Ya vallahi ben aşk doktoru olacak kadınım ya. Bana da helal olsun. Aç bakayım. Ne yazmış? Kesin bir şeyler yapalım diyor değil mi?
Yarın birlikte bir şeyler yapalım mı?
Ya ne dedim ben? Teşekkürler. Sevgiler.
Ne diyeyim?
Şeyde. <clears throat> hmm, canım. Aşkom.
Ay yok artık.
Sen ne dersen onu yapalım. Ben uyarım.
Olur.
Oldunuz siz ya. Vallahi bu sefer oldunuz ha. <laughs> Ne dedin? Göremedim ne dedin?
Ne diyeceğim kızım? Olur dedim. Ne diyeceğim başka?
Hı. Ha.
Ne bu?
Bana geldi.
Ben ne geldi sana?
Sen bana...
Yaşar.
Ha.
Yaşar bu saatte sana mesaj atmış. Neden? Binnur.
Arkadaşız.
Binnur. Fark etmedim sanma. Bu aralar çok içli dışlısınız onunla. Neden?
Ay ne alakası var ya Allah Allah. Şimdi bu evden ayrıldı ya. Ev bakıyor kendine. Öyle arada da bana evlerini gönderiyor. Hani güzel mi, iyi mi, kaç artı kaç hani. Öyle bir şey yok yani. Öylesine bakıyorum ben de.
Binnur.
Hı.
Acaba benim bilmediğim İstanbul emlak piyasasında senin bir ağın falan mı var? Ha?
Kızım ben her konuda bir şeyleri bilirim. Yani daha bunu öğrenemediysen aşk olsun.
Şş, bana bak anlat.
Öyle yapıyordun ya ya aşağıda. Aşk olsun.
Ne yapıyordum? Ben böyle mi yapıyordum?
Evet.
Ben böyle mi yapıyordum? Rezil etme.
Sen böyle yapıyordun.
Ben böyle mi yapıyordum?
Sen böyle yapıyordun. Evet sen yapıyordun.
Bir de sen böyle yapmıyordum.
Ya yapma ya.
Buraya gel. Benimle dalga geçme artık. Buraya gel.
Aa.
Gitmemiş Sevda.
Ya gider canım. Şimdi öyle yeni boşandılar ya. Yarın ilk uçakla Sevda adios. <laughs> Ay sen şimdi ona takılma, boş ver ya. Sen mesajlaşmana bak. Şöyle kalpli emojiler falan gönder.
Hmm, öyle mi?
Hmm. Öyle.
Ne? At işte şöyle biraz işveli cilveli ol ya.
Ha, Binnur.
Neyse tamam tamam olma. Zaten Erik seni böyle beğendi. Böyle sevdi.
Aa, bak.
Şşş, öyle kalsın.
Sus.
Konuşmamız lazım. Önemli.
Konuşacak bir şeyimizin olmadığını kaç defa söylemem gerekiyor?
Bu sefer son. Bana bir beş dakikanı ayır. Sonra gideceğim.
Binnur içeride uyuyor. Bahçede konuşalım mı?
Olur.
Bu nedir?
Hisse devir sözleşmesi. Klinikteki yüzde elli hissemi sana bırakıyorum.
Baktın tehdit de olmuyor. Sevgimi satın almaya mı çalışıyorsun şimdi?
Senin sevgini satın alamayacağımı bilecek kadar tanıyorum seni. Herhangi bir beklentiyle yapmıyorum bunu. Klinik benim tüm hayatımdı. Bütün gençliğimi, zamanımı, enerjimi aldı. Ona adadım kendimi ama klinik bana artık kazandırdıklarından çok kaybettiğim şeyleri hatırlatıyor. Artık istemiyorum.
Artık istemiyorsun. Peki benim isteyeceğimi nereden çıkardın?
İstemezsen satarsın. Ne istersen onu yap. O senin tasarrufunda. Benim senden tek bir isteğim var. Arzularından, sevdiklerinden, istediklerinden vazgeçme. Kalbini dinle. Etrafında kim ne derse desin, aklın ne derse desin. Sen kalbini dinle. Kalbini dinlemezsen pişman olursun. Sonra o pişmanlıkların ne yaparsan yap, telafisi olmuyor. Geriye dönülmüyor. Benim belki seni tanımadığımı düşünüyorsun. Ama ben senin annenim. Ben senin kalbini kalbimde hissedebilirim. Senin o kalbinin atışını, neler için attığını, hayallerini, umutlarını, neler istediğini ben de kalbimde hissedebiliyorum. Sen de kalbine sahip çık. Sen de hislerine sahip çık, olur mu? Benim annen olarak senden tek istediğim bu. Bir tanecik, biricik. Başka bir şey istemiyorum.
Günaydın.
Günaydın.
Sana bir sürprizim var.
Aa! Emir.
Al bakalım.
Emir, bu ne tatlı bir şey böyle. Sen mi yaptın?
Evet, ellerimle yaptım.
<laughs>
Kendime benzetmeye çalıştım, olmuş mu?
Çok güzel olmuş ama sen buna bin basarsın.
Kaç puan verirsin peki?
Ben size daha önce hiç puan vermedim Emir Bey.
Ben omletten bahsediyorum ama galiba sen benden bahsetmeden duramıyorsun. Daha iyi misin şimdi?
İyiyim. Sevda yok mu?
İçeride uyuyor.
Hmm.
Geç yattı biraz. Efsun. Bak biz sadece arkadaşız. Sadece arkadaş.
Emir tamam. Beni niye ilgilendirsin ki?
Annen niye gelmiş?
Pervin Hanım klinikteki hisselerin tamamını bana devretmiş.
E o zaman sen?
Kabul etmedim tabii ki de. <laughs> Asla kabul etmem. Ben kararımı verdim Emir. Klinikten kesin olarak ayrılıyorum. Hele onun malını, mülkünü asla kabul etmem.
Son kararım yani. Artık bu evin ışıkları yanmayacak mı yani?
Bu evin ışıkları zaten yanmıyordu Emir. Ben geldiğimde de yaptıklarını ettiklerini unuttun herhalde. <laughs> Hatırlatırım.
Artık hiçbir şey eskisi gibi değil ki Efsun. Yani şimdi ben artık öyle iki gecede bir çığlık sesleriyle yataktan zıplayamayacak mıyım yani?
<laughs>
Güneş? Güneşi doğurmak da mı yok?
Yok.
E peki kapımı çalan o yanlış lahmacunlar? Onlar ne olacak?
<laughs> Olmayacak. <laughs>
Efsun, orada olduğunu bilmek bana çok iyi geliyordu biliyor musun?
Bana da.
Ben çok alıştım sana.
Ben de sana.
Yani böyle olmasını ben de istemezdim. Ama artık elimden bir şey gelmiyor. Olması gereken bu.
Ama ben bugün üzgün bir Efsun görmek istemiyorum. Hadi giyin bakalım. Bugün felekten bir gün çalacağız beraber, tamam mı? Her şeyi unutuyoruz. Hadi.
Ne yapacağız?
Sürpriz. Sürpriz sorma. Hadi. Hadi, hadi, hadi.
Tamam.
Ver bana.
O zaman hazırlanayım. Geldim. Ne oldu? Ne düşünüyorsun?
Seni nereye götüreceğimi düşünüyorum.
E, kıyafetim uygun değil mi götüreceğin yere?
Armağanım, aklımdaki hiçbir yer size layık değil. O yüzden düşünüyorum.
<laughs> O zaman çıkalım yola. Yol bizi nereye götürürse.
Yol bizi nereye götürürse. Hadi.
Sürpriz. Ben de geldim. İki ortak şöyle bir takılalım dediğinizi duydum. Çok sıkıldım evde. Ama siz baş başa mı plan yapmıştınız?
Yok yok, dediğin gibi iki ortak takılacaktık. Sen de gel, üçümüz takılalım.
E, Efsun?
Üçümüz takılalım Emir. Hadi.
Efsun bu arada ben binsem öne olur mu ya? Arkaya oturunca inanılmaz midem bulanıyor benim.
Tabii tabii tabii. Çabuk uyan Binnur. Sevda da bizimle. Beni yalnız bırakma, söyleyeceğim yere gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.